T R iki bin yirmi dört on sekiz bin yüz kırk dört ilk ağız yavrularımızdan. Bu kuşumuzun babası Edirne Kırkpınar Arena'da iki bin yirmi iki yılı final şampiyonu. Annesi de yüzde yüz Van Loon dişimiz. Bu iki güvercinimizi de anneden olan kuş yavruları da final uçtu. beş yüz kilometre. Babadan olan yavrular da değişik kolonmadığında, üç tane kolonmadığında en azından final uçtular. Yani bu kuşlarımız ortak kümes de denediğimiz, uçurduğumuz güvercinlerimiz. Yani ortak kümesde bir şekilde finali uçuyorlar. Artık önce içeri girmeleri, öne gelmeleri o anki form durumuna bağlı. Ama şu an görüldüğü gibi sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Fiziki özellikler de <laughs> benim bayağı bir şu an için bile belli. İyi olacak bir güvercinin. Yani ortak kümezlerde uçabilir. Yani biz şu an ortak kümeze gönderecek yer olmadığı için ihalemize koyuyoruz. Yani sizin bildiğiniz bir yer varsa ortak kümeze de gönderebilirsiniz. Kümezde de uçurtabilirsiniz. Damızlık da yapabilirsiniz. Yani sağlıklı ilk ağız yavru. Hayırlı olsun.